Evet, aranızda yaklaşık yirmi üç gündür bu videoyu bekleyenler var. Elbette sizleri unutmadım. Ki bunu zaten ilk videoda da belirtmiştim. Ha bu arada bilgi almak için ulaştığım kişilerden hala haber bekliyorum. Olur da yeni bir şey öğrenirsem mutlaka sizlerle paylaşacağım. İnsanlar umursamıyorken, Berk Coşkun'un kendi arkadaşlarından bile bir haber göremiyorken, ben elimden geleni yapmıştım ve bu videoyu sizlere sunmuştum. Ancak sonrasında hiç beklemediğim şekilde tepkiler aldım. Elbette gördükleriniz en masum yorumlar. Öyle ki yorumlarda aklınıza gelemeyecek şeyleri bile söyleyenler vardı. Ancak bunu çok sorun etmedim çünkü başladığım işi bitirmeyi biliyordum. Bazı kişiler buna inanmadı, bazıları videoyu izler izlemez tepki gösterdi. Bazıları ise tam tersi bana güvendi ve bugüne kadar bekledi. Ancak tam olarak şu an bu videoyu her neredeyseniz izlemeye devam edin. Çünkü bu videoda yaklaşık bir buçuk yıldır video atmayan ve hiçbir şekilde bu konu hakkında bilgi bulamadığınız Berk Coşkun'un neden video atmadığını kanıtlayacağım. İlk videoda ortaya attığım iddialardan birini nasıl kanıtladığımı, bu konuda bana kimlerin yardım ettiğini ve sonucunda nasıl bir noktada olduğumuza bakacağız. Ben Arcane. Hazırsanız izlemeye devam edin. Araştırma yapmaya devam ederken sizlerin önerileri üzerine Berk Coşkun hakkında ufak bir araştırma yaptım. Bu konu hakkında neredeyse hiçbir bilgi yoktu. Hiçbir şey bulamadığım halde durmadan araştırmaya devam ettim. Kendi elde ettiğim ve insanların görebileceği üzere bazı bilgiler buldum. Bunlardan biri Berk Coşkun ve Bersu Coşkun'un video atmayı belirli aralıklarla bırakmasıydı. Buradan bir sonuç çıkaracağımı düşünmüştüm ancak bu tür ufak bilgiler sonuç için yeterli olmamıştı. Kendisinin izlenmelerden kaynaklı içerik üretmeyi bırakmasını elemiştim. Çünkü izlenmeleri gayet iyiydi ve bu saçma olurdu. Sıkılıp bırakmış veya başka bir şeye yönelmiş diyenler vardı. Bu da olabilirdi ancak bizim kesin ve net bilgilere ihtiyacımız vardı. Teoriler elbette bazen mantıklı gelebiliyordu. Ancak bunlar kanıtlanmadığı sürece doğal olarak kafada soru işaretleri bırakıyordu.
İlk videoyu izlediyseniz videonun ilk çeyrek kısımlık bölümünden sonra bazı teorilerden bahsediyorum. İnsanların söylemesi üzerine bunlardan birinin askerlik olduğunu ve askerlik yapsa bile altı ay içinde dönmesi gerektiğini vurguluyorum. Elbette tamamen asker olma ihtimali de olabilir. Ancak böyle olsaydı en azından herhangi birinden bu konu hakkında bir paylaşım görürdük. Teoriler bir yana bunları tamamen görmemiş varsayarak, olumlu bir düşünceyle Berk Coşkun'a bir mesaj yazdığımı ve sizlere iletmek için bunu olabildiğince hızlı yaptığımı söylemiştim. Cevap alamayacağımı zaten biliyordum. Sonuç olarak bakarsak zaten açıklayacağı bir şey olsaydı bunu direkt olarak paylaşırdı. Kaldı ki mesajımı görmeme ihtimali çok çok fazlaydı. Kendisine yazdım, kardeşine yazdım, takip ettiği altı farklı hesaba yazdım. Hatta annesine bile ulaşmaya çalıştım. İzleyenler bu tür ufak detayları görmemiş olabilir. Ancak burada her şeyi tamamen açıklıyorum. Şimdi teoriler kısmına tekrar dönüyorum ve çoğunuzun kaçırdığı o kısma geliyorum. Videonun ikinci dakika yirmi birinci saniyesinde bir detokstan bahsediyorum. Bunlardan biri sosyal medya detoksu olabilir. Eğer bilmiyorsanız bunu saniyede yapmıştı. Yani amaç sosyal medyadan tamamen uzaklaşmak ve farklı şeylere yönelmek. Bu teoriyi diğerlerine göre ciddiye alıyorum çünkü bunu birkaç kişi daha söyledi. Bir izleyicimin Berk Coşkun'un bu detoksu yaptığını belirtmesi üzerine hemen birkaç araştırma yaptım. Ancak bu teoriyi ciddiye alıp araştırmama rağmen yine de bir sonuç bulamamıştım. Video devam ediyor ve son kısımda bu durumdan tekrar bahsediyorum. Kendisi ya içerik bulmada zorlanıyor ya da videonun ortalarında bahsettiğim detoksu uyguluyor. Detoks gerçekten olabilirdi. Tüm ayrıntılara bakınca oldukça mantıklı geliyordu. Ancak konuyu tamamen bir sonuca ulaştıramadığım için her ne kadar mantıklı gelse de bunu kanıtlamam gerekiyordu. Üstelik dediğim gibi bu konu hakkında neredeyse hiçbir bilgi yokken. Berk Coşkun'a ve kardeşine yazmamın üzerinden epey bir gün geçmişti. Ne onlar ne de diğer yazdığım kişiler bana geri dönüş sağlamamıştı. Ancak umudumu kesmemiştim. Bunu ilk videoya yorum atan herkese söylemiştim. İlla ki ya kendim bir şey bulacaktım ya da bana ulaşan bir şeyler olacaktı. Tahmin ettiğim gibi de olmuştu. yirmi dört Aralık tarihinde D M kutuma bir mesaj geldi. Mesajı atan kişi Berk Coşkun'u hayranlıkla takip eden birisiydi. Elbette bana gelen her mesajı dikkate aldığım gibi mesajı görür görmez onunla iletişim kurdum. Kendisi ilk mesajında ilk video hakkındaki düşüncelerini iletti ve beğendiğini söyledi. Ben de geri çevirmedim ve teşekkür ettim.
Aynı gün içinde saatler on beş kırk üçü gösterdiğinde kendisi bana iki mesaj daha yazdı. Evet, ben de tekrar baktım çünkü bu konuyla hala ilgileniyordum. Bana ilettiği mesaj şöyleydi. Sosyal medya detoksu yaptığını söylediği story profilimde var. İkinci bir video yaparsanız eğer adımı vererek kullanabilirsiniz. Diğer mesaj da ekranda gördüğünüz üzere ulaştığım kişilerle ilgiliydi. Evet, ilk başta bu teoriyi videomda söylediğimi unutarak söylediği şeyi normal karşıladım. Ancak sonradan fark ettim ki ben zaten bunu bu mesaj bana gelmeden yaklaşık üç hafta önce videomda söylemiştim. Evet, tıpkı basit görülen diğer teoriler gibi. Ancak dikkat etmeniz gereken nokta, bu teoriyi videoda iki kere vurguladığım ve bunu diğer ihtimallere göre daha yakın gördüğüm. Haftalar sonra bana atılan bir mesaj, elbette konuyu açıklığa kavuşturmak için yeterli oldu. Sadece asıl önemli nokta teori olsa bile bunu ortaya atmak ve bunu hiçbir bilgi olmadan yapmak. Ve en önemlisi bunu tepki alacağını bilerek yapmak. İşte karşınızda detoksla ilgili storyler ve diğer dönüşüyle alakalı hikayeler. Bu mesajı bana ileten ve bu konuyu çözmeme yardımcı olan Berk Coşkun'un hayranına teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben Arcane. Görüşmek üzere.